Korkusuz Gazetesi manşetinde çöp toplayıp geçim sağlıyor, makarna ekmekte karın doyuruyorlar. Yoksulun hali perişan diyor manşette. Yoksulun hali perişan, doğru. Yoksul zaten adı üstünde yoksul. Yoksul efendim bir, çalışmadığı müddetçe evine nasıl para gelecek? Dökme suyla değirmen dönmez der atalarımız. Yani dökme suyla değirmen dönmez. Değirmen dönmeyince de yaşam olmaz. Şimdi vatandaşın yoksul zaten bir işi yoksa, gücü yoksa, bir para girişi yoksa hakikaten durum perişan. Çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Çöp toplayıp geçim sağlıyor vatandaş. Dün bir çöp konteynerinin yanında kadın kucağında çocuğuyla, adam da bütün çöpleri çıkardılar konteynerden, içinden yiyecek arıyorlardı. Tabii ki müdahale yaptık, destekledik, o ayrı bir şey ama yani vatandaşın bazılarının yoksulluk sınırının altında olup da bir lokma ekmek parası olmayanların da olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Dün Bostanlı pazarıydı. Günlerden çarşambada sosyete pazarı derler. Bostanlı'da sahilde bir açık kapalı, üstü kapalı pazar yeri var. Dün akşam saat 7.30'dan sonra, bak 7.30'dan sonra gidin, millet bekliyor poşetlerle manavların ve özellikle bu pazarda pazarcıların terk etmesinden sonra tezgah altlarına atılan yeşillikler içinde neler var efendim? Hatta toptan geçelim. Domates, biber, patlıcan, salatalık, maydanoz, roka, marul ve lahana, soğan, patates vesaire, çürük meyve. Yemin ediyorum bunlar var ya, ayrıştırmıyorlar bile. Ne varsa torbalara dolduruyorlar. Torbalara. Torbalara dolduruyorlar, evde ayıklayacaklar. Demek ki insanların ihtiyacı var. Baktığınız zaman da kılık kıyafet düzgün, düzgün insanlar var. Şimdi maaş alan birçok kişinin maaşı yeterli olmuyor, yeterli kalmıyor. Vatandaş da ne yapması lazım? Vatandaş karnını doyurması lazım. Ayıp değil. Yani karnı doyurmak için her yerden bir şey alıp vatandaş karnını doyurabilir. Onurlu davranıp birisinden bir şey istemeyebilir. İstemeyebilir. Ama gidip o çöpten o yiyeceği alıp yiyebilir. Bunu normal karşılar. Pazardan efendim atıkları toplayabilir. Yani vatandaş yaşamak zorunda. Vatandaş evine ekmek götürmek zorunda. Vatandaş devletin verdiği o işte 1000 lira parayla bir ay geçinemeyeceğini parayı veren de biliyor, alan da biliyor, biz de biliyoruz, küçük çocuk da biliyor. Doğru mu? Şimdi bu şekilde baktığımız zaman vatandaş nasıl geçinecek, nasıl yaşayacak, evine nasıl ekmek götürecek? Esnafın durumu da çok perişan. Esnaf perişan. Vallahi perişan, billahi perişan. Niye perişan? Bir, kira yüksek. Kirayı ödeyemiyor. 3 ayda bir depozit ödemesi, depozit diyorum, stopaj ödemesi var. Stopajı ödeyemiyor. Artı elektrik, su, doğalgaz, sair giderler, yanında çalışan insanlar vesaire. Eksi, eksi, eksi borçlanıyor. Nereye borçlanıyor? Bana mı? Hayır, bankaya borçlanıyor. Kime borçlanıyor? Devlete vergi borcu oluyor. Kime? SGK'ya prim borcu var. Kime? Ona buna şuna. Emanet aldığı altın 2 kat arttı. Döviz efendim almış başını gitmiş. Ondan sonra vatandaşın durumu da perişan. Ne oldu? Yapılandırma. Yapılandırmada esnaf güya destek veriliyor. Kardeşim adamın ödeyemediği vergi var. Ödeyemiyor. Primini ödeyemiyor. Borç var. Faiz sıfırlasan bile, ki faiz uygulanmaması lazım. Kalkıp efendim yapılandırma yapıldı. Yapılandırmada da ne olması lazım? Faiz silinmesi lazım. O da silinmedi. 36 aya kadar devam. Yani yoksulun hali perişan diyor ya Korkusuz Gazetesi. Aslında herkesin hali şu anda perişan. Milli bir mücadele gerekiyor. Bunda da iktidar, muhalefet birlikte hareket etmesi gerekiyor efendim.